Rüyada prezervatif görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada prezervatif görmek. Bu rüya hayatının bundan sonraki kısmının ferah şekilde süreceğine, sıkıntılarından ve sorunlarından kurtulup rahata ereceğine, evliliğinde hem gerçek sevgiyi, tutkuyu, bağlılığı hem de kalıcı bolluğu bulacağına, refah içinde bir hayat yaşanacağına, çok büyük atılımlar gerçekleştirip çok hayırlı ve büyük kazançlar elde edeceğine, hayatının daha kolay olacağına yorulmaktadır. Rüyada prezervatif görmek ayrıca rüyayı gören kişinin disiplinli bir hayatı, buna istinaden de kurulu bir düzeni olacağı anlamına gelir. Rüya sahibinin rutin bir hayatı olacağına, hayatının planlı ve programlı şekilde ilerleyeceğine, iş güç sahibi olacağına, avare yaşamaktan, hovardalıktan, günübirlik hayattan uzak olacağına, anı yaşamak yerine gelecekle ilgili sağlam planlar yapacağına rivayet edilir. Rüyada prezervatif takmak. Rüya sahibinin artık yaşama bir yerden tutunmaya karar vereceğine, mesleğine dört elle sarılacağına, önemli sorumluluklar alacağına ve kendisini yaşam mücadelesine ortak edeceğine tabir edilir. Rüyayı gören kişinin yükümlülüklerinin artması sayesinde daha ağırbaşlı bir kişi haline geleceğine ve hayatını da bu doğrultuda yönlendireceğine alamet eder. Rüyada prezervatif kullanmak. Rüyada prezervatif kullanmakla, prezervatif takmak aslında aynı şekilde yorumlanır. Rüyayı gören kişinin kendisini ispat etmek için önemli işler yapmaya niyetleneceğine, bu sayede işine tam konsantre olmak için deyim yerindeyse evden işe, işten eve mazbut bir yaşamı seçeceğine delalet eder. Rüyada prezervatif almak. Rüyayı gören kişinin anlık heveslerden arınmayı başaracağına, daha olgun ve oturaklı kimse olacağına, gençliğin verdiği acemiliğini geride bırakacağına, kariyer edinmek için çabalayacağına ve aile yaşantısına önem vererek buna bağlı kalacağına işaret eder. Rüyada kullanılmış prezervatif görmek. Rüyayı gören kişinin saf duygularla ve gerçek bir aşkla sevilmek istediğine rivayet edilir. Bazı rüya tabirleri rüyada kullanılmış prezervatif gören kişinin gönül işlerinde çok hızlı davrandığına ve karşı cinsle çok meşgul olduğuna işaret ettiği şeklinde yorum yaparlar. Rüyada kondom görmek. Bu rüya akıl yolu ile davranması sonucunda istediği başarıya kavuşacağına, dertlerinin sonunun geleceğine, girilmiş olan bir davadan kazanmış bir şekilde çıkılacağına, sıkıntılı ve sorunlu zamanların geride kalacağına, rahatının her zaman yerinde olacağına, yaptığı bir çalışma sonucunda işlerinin düzeleceğine işarettir.
Rüya sahibinin korumacı bir kişiliği olduğu gibi korunmaya da ihtiyaç duyduğu, ilişkide baskın taraf olduğu ve son sözü söyleyen kişinin kendisi olmasını istediği anlamına gelirken aynı zamanda bir aile kurup çoluk çocuk sahibi olma hevesine delalet eder.